Milletin ta kendisi aslında. Bakın anayasanın 6. maddesini açıyorum. Biz de belgeyle konuşuyoruz elbette. Bak ne yazıyor? Egemenlik kayıtsız, şartsız milletindir diyor. Meclisindir demiyor. Milletindir diyor. Şimdi anladınız mı? Egemenlik kayıtsız şartsız meclisindir demek başka, milletindir demek başka. Ve devam ediyor. Türk milleti egemenliğini anayasanın koyduğu esaslara göre yetkili organları eliyle kullanır. İşte bu organlardan bir tanesi meclistir, yasamadır ama sadece bir tanesidir. Bir tanesi yürütmedir, bir tanesi de yargıdır. Kuvvetler ayrılığı da budur zaten. Demek ki neymiş? Birilerinin koşa koşa gittiği o yüksek yargıda milli egemenliğin ve milletin ta kendisiymiş. Milletin meclise yansıttığı egemenlik ne kadarsa yargıya yansıttığı da o kadar. Hatta iddialı söylüyorum. Milletin, Türk milletinin yargıya verdiği yetki yasamaya verdiğinden fazla ve üsttedir. Gelin kanıtlayalım. Hepimiz bir seçimde oy kullanıp bir parti iktidara getirdiğimizde şunu mu söylüyoruz? Sen 4 yıl boyunca istediğini yapabilirsin. Hayır, şunu söylüyoruz. Sen 4 yıl boyunca benim adıma seni denetleyecek bağımsız yargının denetlemesi kaydı şartıyla her şeyi yapabilirsindir bu. Zaten demokrasiyi diktatörlükten ayıran nedir? Bir tutturdular istikrar. Eğer mesele istikrarsa ben size bir hukukçu olarak söylüyorum. Bütün rejimler arasında en istikrarlı rejim diktatörlüktür. Çok istikrarlıdır gerçekten. Seçim yok, çatlak ses yok, o yok, bu yok. Halbuki demokrasiyi diktatörlükten ayıran yegane şey şeffaflık, hesap verebilme ve denetimdir. Demokrasilerde bu denetim üç şekilde olur. Bir, siyasi denetim. Muhalefet partileri yapar. İki, kamusal denetim. Bağımsız medya yapar. Üç, hukuksal denetim, bağımsız yargı yapar. Şimdi gördünüz mü yalanı? Yani demek ki yargı da milletin ta kendisi. Peki size soruyorum. Offside'a çok düşüyor bunlar. Hatta bizim Burak Yılmaz'dan 2 kat fazla offside'a düşüyor. Ama iyi bir forvet yok ki şöyle kafayı vursun. Yok. Şimdi bakın, Fransa'da bir yasa iptal edildi değil mi? Soykırım inkar yasası. Kim iptal etti? Fransız Anayasa Mahkemesi. Orada Anayasa Konseyi. Ne dedi iktidar? Bir yanlıştan dönüldü. O zaman şunu sormak bizim hakkımız değil mi? Ya bir dakika, bir dakika. Bizde Anayasa Mahkemesi bir şeyi iptal edince milli iradeye ket vurmak oluyor da Fransa'da iptal edince nasıl oluyor da bir yanlışın düzelmesi oluyor? O zaman ne demesi gerekiyordu? Bu kararı kınıyorum. Çünkü Fransız milletinin iradesine ket vurmuştur demesi gerekmiyor mu?
Ha, işte gördüğünüz gibi olay bundan ibaret. Demek ki bir milli irade yok. Onun yerine milli egemenlik var. Bu milli egemenlikte diktatörlüğe gitmesin diye sistem kuvvetler ayrılığı kapsamında üçe ayrılmış, bölünmüş. Yargı da bunlardan bir tanesi ve en üstte olanı. Çünkü siz hiç yasamanın üstünlüğü ya da yürütmenin üstünlüğü diye bir ilke duydunuz mu? Duyamazsınız, yok. Ama hukukun üstünlüğü var. Çünkü yargı hem diğer iki kuvveti hem kendini denetleyen bir güç. O yüzden kuvvetler ayrılığı bana göre bir düzlem değildir yan yana. Bir üçgendir. Eşkenar üçgen. İki tarafta altta yürütme ve yasama vardır, üstte yargı vardır. Zaten bağımsız bir yargınız olmadığı zaman hukuk herkes bakımından en büyük tehdit ve silah haline gelir, bugün olduğu gibi. Bakın ben ta 5 sene önce dedim ki yargıyı bu hale getirirseniz hiç kimsenin hukuk güvenliği kalmaz. Bu bumerang gelir sizi vurur. Bugün gördük. Bak operasyonlar olmuş, İçişleri Bakanı'nın oğlu bilmem ne bilmem ne. İşte eğer yargı bağımsız olmazsa, bir takım güçlerin çekişme alanı haline gelirse, şimdi ne oldu? Karşılıklı hamleler başladı. Yargınız böyle olursa bitti. Kimsenin hukuk güvenliği yok. Kendilerinin de yok. Başbakanın da yok. Cumhurbaşkanının da yok. Kimsenin yok. <coughs> Şimdi iki şeyle bitiriyorum. Demek ki böyle bir milli irade falan yok. Demek ki yargı bu kadar değerli bir toplum için. Şu an ama yargı hepimizin güvencesi olması gereken yargı hepimizin en büyük tehdidi ve kabusu haline gelmiş durumda. Niye biliyor musunuz? İşte benim ileri faşizm dediğim bu. Çünkü bu bir de dışsal bir meşruiyet algısı yaratıyor. En tehlikelisi bu. Hani bir asker faşizmi olsa görüyorsunuz dipçik ve bilmem ne. Ama hukuksuzluk ve zulüm yargı eliyle yapılıp meşrulaştırdığında gideceğiniz bir yer kalmıyor ve dışsal bir meşruiyet algısı oluşuyor. Vatandaş ne diyor? Ama diyor hakim kararı var. İyi, hakim kararı var da sor bakalım o hakim hakim mi? Sor bakalım o savcı Cumhuriyetin savcısı mı? Neyin savcısı? Bir sor bakalım. Ya ben genel kurulumuzda söyledim. Ya lütfen avcı değil savcı olun dedim. Cumhuriyetin savcısı olun dedim. Kimsesizlerin savcısı olun dedim. Şimdi geldiğimiz nokta bu. Ha, şimdi Türkiye'yi bitirmek istiyorlar. Türkiye'yi parçalamak istiyorlar. 150, 100 yıllık, 150 yıllık bir oyun bu. Gene bir önerme, okuma önermesi.
Bilal M. Şimşir'in iki ciltlik Kürtçülük eseri. Lütfen okuyun. Hikayenin ne zamandan başladığını görün. Baba Molla Mustafa Barzani'nin haritasıyla bugünkünü lütfen karşılaştırın. Sevr'le bugünkünü karşılaştırın. Hele gençlerimiz Lozan'dan sonra İsmet Paşa'ya Lord Curzon'un söylediği şeylere iyi baksınlar. Diyor ki sizi tebrik ederim paşam. Büyük bir zafer kazandınız. Ama siz fakir bir ülkesiniz. En geç 100 yıl içerisinde bunları geri alacağız. Çok net bunu söylüyor. Şimdi Türkiye'yi bitirmek istiyorlar ve bunu nasıl yaparsınız? Bunu üst kimlik olan Türklük üzerinden yaparsınız. Şimdi o mesele anayasayla bağlı ve bununla bitireceğim. Çok ama önemli bir mesele. Şimdi bakın bir gerçeğin altını çizelim. O Türklük mürklük yok, Türk diye bir ırk yok sözünü ciddiye dahi almıyorum. Zaten kimse ne konuştuğunu bilmiyor. Irk değil zaten. Irk dediğiniz zaman başka bir şey ırk. Beyaz ırk, sarı ırk vesaire vesaire. Ama Türk ulusu o kadar eski ki o arkadaşımız görmemiş olabilir. Gitsin Göktürk hitabelerine baksın, Orhun anıtlarına baksın, orada görür Türk var mı yok mu. Yani onu ciddiye bile almamak lazım o ifade sebebiyle de. Arkadaş bir yaranayım istedi. Ona da yaranamadı, kimseye de yaranamadı anlaşılan o. Ama bir gerçeklik var. Şimdi bakın, günümüzde emperyalizme bir tek ulus devlet direnebilir. O yüzden zaten Cumhuriyeti kuran kadro bir ulus devlet yaratmak istemiştir. Bundan dolayıdır. Niye biliyor musunuz? Çünkü eğer bir üst kimlikte buluşamazsanız ayrı ayrı etnisiteler, mezhepler, şunlar bunlar bir etnik ve mezhepsel cehennem haline gelir ülke ve ham yaparlar. Çünkü bu bize bir birliktelik, bir aidiyet duygusu yaratıyor. Üst kimlik olan Türk kimliği. Şimdi bakın mesele şu. Neymiş? Ulus devletin modası geçmiş. Ya peki hadi diyelim ki geçti. Peki bu nasıl iştir ki Almanya'da geçmiyor, Fransa'da geçmiyor, İngiltere'de geçmiyor, bu ulus devletin modası da Türkiye'de geçiyor ya. Biraz oturup düşünelim üzerinde. İkincisi neymiş efendim? Türkiye'li diyecekmişiz. Türkiye'li. Ya bakın. Şimdi Türkiye'li bir uyrukluğu göstermez. Bir coğrafi aidiyeti sadece gösterir. Ben şimdi biriyle konuşurken Ispartalı desem, bunun siz kökenini, mezhebini, etnisitesini anlayamazsınız ki. Sadece Isparta'da yaşayan, doğup büyüyen anlamına gelir. Uyrukluğu göstermez Türkiye'li. Kaldı ki adama gülerler. Fransalı var mı?
Almanyalı var mı? Hayır, Alman var. Fransalı yok, Fransız var. Ha, bu tezime karşı şöyle bir tez ileri sürülüyor ve kendileri tuzağa düşüyorlar. Ama diyor Amerikalı var. Tamam işte, tam da benim dediğimi destekliyor. Çünkü bakın, İngiltere'yi kuran kurucu bir millet var. İngiliz milleti. O yüzden İngiliz. Fransa'yı böyle, Almanya böyle. Ama Amerika'yı kuran kurucu orijinal bir millet olmadığı için ve milleti olmayan bir devlet de yaşayamayacağı için düşünün ki Amerika bile yaşayabilmek için bir yapay millet oluşturmuştur Amerikalı diye. Bu kadar basittir mesele. Orada bile Amerikan deniyor. Dikkat edin, Amerikan. Diyorlar ki Avustralyalı. Aynı Avustralyalı'yı kuran orijinal bir millet yok ki. Avustralyalı diye tarih boyunca böyle bir millet yok ki. Avusturyalı bakın. Aynı şekilde Avusturyalı diye bir millet yok. Onlar biliyorsunuz Cermen ırkındandır veya yapısındandır. Almandır bildiğimiz yani. Yapay bir devlettir Avusturya. O yüzden Avusturyalıdır. Ama orijinal milleti olan devletlerde Almandır, Fransızdır, İngilizdir. O yüzden kimse kusura bakmasın. Fetihler çağını biz başlatmadık. Ama fetihler çağından bu yana her ülke, her devlet o ülkeyi, devleti kuran kurucu milletin adıyla anılır. Türkiye Cumhuriyeti'ni de Türk milleti kurduğu için adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti, uyrukluğu da Türk uyrukluğudur. Ve bu, bakın bu inanın bana bir şey değil. Irki anlamda Türk değil. Orada bile Atatürk'ü kimse aşamıyor. Ne diyor Gazi? Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir. Bu kadar net ve basit. Bakın sizinle bir deney yapmak istiyorum. Bir İngiliz'e uyrukluğunu soralım İngilizce. Her yerde yapıyorum bunu. Diyelim ki what is your nationality? Şimdi yalnız o da İngiliz'im diyemesin. Faşist olmasın. İngiltereliyim desin. Nedir İngiltereliyimin çevirisi? I come from England. Başka bir çevirisini bilmiyorum ben. Ama ben sana where do you come from diye sormuyorum ki. What is your nationality diye soruyorum. Yani şimdi Fransa'da yaşayan başka etnisite yok mu? Var. Ama adı Fransız sonuçta. Adam bundan gocunmuyor ki. Ben orada bir sürü Cezayir, Tunus kökenli insanlarla karşılaşıyorum. Biz Fransızlar diyor adam. Ya bu bizi birbirimize bağlayan üst kimlik. Peki soruyorum. Bir pasaportunuz olacak. Ne yazacak bu pasaportta? The nationality of. The nationality. Ne yazacak? Türk yazacak. Ne yazacak başka? Peki ben bundan sonra şey mi diyeceğim? Lütfen bana bir evladım bir şekerli Türkiye'li kahvesi mi yap diyeceğim.
Türkiye'li hamamı mı diyeceğim? Ne diyeceğim ya? Ya bunlar garip işler. O yüzden bakın burada bizi birbirimize bağlayan bir harç da dil birlikteliğidir. Bir takım şeylere kanmayın. Ana dilde eğitim filan Avrupa'nın hiçbir yerinde yok. Yalan söylüyorlar. İnanmayan AİHM'in Belçika dil davalarına baksın. Dil eğitimi olur bakın. Ana dilini öğretirsin ama ana dilde eğitim olmaz. Ya biz iyice kucaklaşacağız derken bir süre sonra birbirinin dili olarak da anlamayan insanlar topluluğu haline geleceğiz. Belçika'nın durumuna bakın lütfen. O yüzden biz kimseyi dışlamadan bir Türk kimliği, üst kimliği üzerinde buluşmamız gerekiyor. Anayasayla bitireyim. Bu anayasayı yapamazlar. Hukuken yapma hakları yok. Buna vakit kalmadığı için girmiyorum. Bir tek şunu bilesiniz. Bu bir tuzaktır. Ve bu bir tuzağı vardır bunun içinde. Siz zehirli sözcük ne biliyor musunuz? Yeni sözcüğü. Yeni anayasa. Ödüm patlar benim bu yeni sözcüğünden. Yeni anayasa, yeni CHP, yeni ticaret kanunu, yeni Türk Ceza Kanunu. Ödüm patlar benim. Ödüm patlar. Çünkü bakın, yeni ne demek biliyor musunuz? Yeni, eskiye ait her şeyin silinmesi demek. Bir masa örtüsü düşünün, üstünde tuzluklar, onlar bunlar var. Deseniz ki evladım bu masa örtüsünü değiştir, yeni bir örtü ser. Üstünde ne var ne yok kaldırmak zorunda. Cinlik burada. Yeni anayasa diyor, niye? İlk üç maddeyi kaldıracak da o yüzden. Bütün dert odur. Bakın bu Cumhuriyete ve Atatürk'e veda anayasası olacaktır. Diyor ve hukuken yapma şansları yok, biliyor musunuz? Buna inanın. Hukuken yapma şansları yok. Çünkü bu anayasa kimseye yeni bir anayasa yapma şansı vermiyor hukuken. Ha biz böyle söyleyince ne diyorlar biliyor musunuz? E niye darbe anayasasının o hükmüne uyalım ki? Peki ben de kontra bir şey söylüyorum. Sen 10 yıldır iktidarını aynı anayasanın hükümlerine göre sürdürürken darbe anayasası değildi de şimdi mi darbe anayasası oldu? O zaman mantıken sen de geçersizsin ve gayrimeşrusun. Ya o ya o. Öyle yok, orada öyle, burada böyle. İkincisi diyorlar ki Türkiye darbe anayasasıyla gidemez. Bu artık darbe anayasası değil. Bu anayasanın 175 maddelik bu anayasanın 3'te 2'si 117 maddesi zaten değişti. Parlamento tarafından değiştirildi. Buna artık darbe anayasası diyemezsiniz. O büyük bir yalan. Ve ilk 4 madde hariç diğer maddeleri ilk 3 maddenin içini boşaltmayacak şekilde değiştirebilirsiniz. Ama yeni bir anayasa yapamazsınız. Hukuken böyle bir şansınız yok.
Keşke vaktim olsaydı size Anayasa Mahkemesi'nin üzerine bile nasıl büyük bir yalanla gittiler. İşte yetki gaspı yaptı vesaire vesaire diye. Onu da bir başka zaman, bir başka vesileyle anlatırız. Sonuçta şuraya geldik. Tablo bu. Tablo bu. Bu tablo nasıl giderilecek? Nasıl giderilir? Hayal ediyorum ben şimdi. Kendi adıma ben ne yapacağımı biliyorum. Onu size sadece aktarabilirim. Kimseye ne yapacağını söyleyemem. Ama şu hayalimde ne var biliyor musunuz? İşte bu psikolojik harekatlara bir kere karşı durmak. Mesela bana bunları söyleyince diyorlar ki sen 1930'lara mı dönmek istiyorsun? Yanıtım aynen şu. Hay ağzına sağlık. Evet, ben 1930'lara, 40'lara, o zamanki daha alnı açık, başı dik, onurlu, geleceğe umutla bakan, kendi kendine yeten, hiç kimsenin uydusu olmayan, bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'ne dönmek istiyorum. 30'lara yapmıştır. Halkçılık kokunu yitirirseniz zaten politbüro haline dönüşürsünüz. O yüzden çağrım şudur. Ya gelin bu halka bir umut vaat edelim. Bu halka diyelim ki, bu halka diyelim ki ve bakın aslı varken kimse suretine oy vermez. Efendim bu iktidar çok iyi özelleştirme yapıyor. Biz gelirsek daha çok yapacağız diyerek oy alamazsın. Aslı varken kimse suretine gitmez. Bunlar dini kullanıyor. Birazcık da ben kullanayım. Bunu zaten layıkıyla yapan varken kimse sana o sebeple gelmez. Başka bir şey söylemen lazım. Hayalim bu. Şu. Bu ülke insanına yalan söylenmeyecek. Bu tablo anlatılacak ve şu vaat edilecek. Denecek ki biz iktidara gelirsek tam bağımsız Türkiye'yi gerçekleştireceğiz. Çünkü psikolojik bir baskı daha var. Her gün arkadaşlar beynimize mıh gibi çakılıyor. Bu ortamda artık tam bağımsızlık mümkün değil, mümkün değil, mümkün değil, mümkün değil. Hepimizde şöyle bir şey oluşuyor. Ya tabii mümkün değil artık. O mandacı dönemde olduğu gibi çok özür dileyerek söylüyorum. Yani illaki birinin kucağına oturacaksın. Hiç kimsenin kucağına oturmak istemiyorum ya. Bu ülkede her şey var sevgili arkadaşlar. Bu ülke çok zengin bir ülke. Bakın bu ülke petrol dolu. Ya sizin aklınız kesiyor mu? Erbil'de, Kerkük'te, Musul'da petrol çıkacak, kaynıyor. İki adım ötesinde petrol yok. Kaynıyor. Çıkarttırmıyorlar. Bu ülke maden zengini. Suyumuz var. Çok zengin değil ama suyumuz var. Tarım ve hayvancılık. Geleceğin stratejik maddesi nedir? Tarım ve hayvancılıktır. Gıdadır. Buna emin olun. Bakın ben dersime çalışıyorum. Kimse acıktığında makine parçası yemiyor. Yiyeniniz varsa bilmiyorum. Bir sanayileşme balonudur, çıktı gidiyor böyle. Ya da kimse susadığında petrol içmiyor.
Bugün Türkiye'deki en büyük terör gıda terörü. Hepimize kanser yediriyorlar. O yüzden bu halka gelin bir vaatte bulunalım. Deyin ki biz iktidara geldiğimizde öncelikle senin gıda sağlığını sağlayacağız bir kere. Gıda çok önemli. Tam bağımsız olacağız. Cumhuriyetin sattığınız bütün bu değerlerini gelir gelmez devletleştireceğiz, millileştireceğiz kardeşim. Var mı? Yabancılara satılan bu toprakları kamulaştıracağız. Ya size soruyorum. Bir Fransız niye gelip Tekirdağ'dan 40 hektar toprak alır ya? Sonra da bunu söyleyince diyorlar ki efendim sırtına mı koyup götürecek? E canım, İsrail nasıl kuruldu bir bakın bakalım. Ala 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 bir baktılar ki aa, elimizde toprak kalmamış. Bak İsrail kuruluverdi. Ülkeyi düz anlamda da mecazi anlamda da satıyorlar. Ha, benim hayalim budur. Yani böyle bir iktidar, böyle bir vaat. Psikolojik harekatlara da yürü git diyecek kolay mıdır? Değildir. Karşınızda kılık değiştirmiş yeni emperyalizm var. Son derece güçlüler. Ama şunu söyleyip bitiriyorum. Valla ben Alman Anayasası'nda bir hüküm var. Bizde yok ama hiç önemli değil. Evrensel bir hukuk kuralı. Adı direnme hakkı. İsteyen istediğini açsın hakkında. Şöyle der Alman Anayasası'nda. Her bir Alman vatandaşı bu anayasayla kendisine sağlanan temel hak ve özgürlüklerine karşı gayrimeşru bir saldırı olduğunda direnme hakkına sahiptir der. Bu bir evrensel hak. Ben şimdi gördüğüm şudur. Benim millet olarak da kimliğime karşı, Türk milleti kimliğime karşı bireysel anlamda da hukuksuz, gayrimeşru, ahlaksızca bir saldırı var. Benim açımdan meşru direnme hakkı doğmuştur. Bunu ne zaman ve ne şekilde kullanacağıma ben karar vereceğim. Daha çok şükür o şeyde değiliz. Ama en kötü hissettiğinizde kendinizi, ben söylüyorum, hep soruyorlar bana bunlar nasıl gider diye. Az önce söyledim vatandaşımızın atacağı tokadı ama gene Yüce Önder'in dediği gibi, geldikleri gibi ama bir fark var tabii, teknoloji gelişiyor. Vahdettin gemiyle gitmişti. Bunlar uçak ya da helikopterle gidecek. Hiçbir diktatörlük baki kalmaz. Ben kendimi en kötü hissettiğimde benim bir tek görev belgem vardır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. O odur. O yüzden gençliğe hitabede veya Bursa nutkunda ne söylediyse onu yaparım, yaparız. Gücümüz mü? Şuna emin olun, biz çoğunluğuz. Bakın bu diyor ya başbakan, %50'yi zor tutuyorum. Ben bir halka bu kadar büyük bir hakaret duymadım ya. Sana oy veren o yurttaşlarımız oy verdi diye senin kölen ya da askerin mi ki %50'm diyorsun? O yüzden bakın onlara oy veren bu kitle de asla Atatürk düşmanı ve Cumhuriyet düşmanı değil. Buna emin olunuz. O yüzden biz çoğunluğuz. Gücümüz bu işte. En büyük güç ama en büyük panzehiri tekrar söylüyorum cesarettir. Bakın bu yandaşları oraya götürüp göstermek lazım. Belki utanırlar, bilmiyorum. Hamaset diyebilirsiniz. Ben Çanakkale'de devamlı Akbaş Şehitliği'ne giderim. O yukarıdaki ana şeydi Akbaş Şehitliği. Hemen yol üstünde ve en önemlisi buradaki şehitlerin en yaşlısı 13 yaşında. En yaşlısı diyorum ya. Şimdi bu çocuklar 13 yaşında, 12 yaşında, 11 yaşında bu ülke için toprağı, ölümü göze almışlarsa bizim eğer onlar kadar cesaretimiz ya da namusumuz yoksa yazıklar olsun zaten hepimize. O yüzden muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızda gelsin kana mevcut. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.